Nohut dürümümüz geldi.
Ustam ön, on, kendisinden önce kokusu geldi. Gayet güzel. Bunu ne yapıyorsun? Bunun içinde neler var nohut dürümün içinde?
Efendim şimdi biz bunu nohutu ıslıyoruz geceden. Sabaha kadar fırında kemikli suyun içinde kalıyor.
Evet. Kemikli suyun içinde fırında bu pişiyor.
Evet. yirmi dört, evet yirmi dört saat kalıyor.
Süper.
Güzelce bir tabi.
Haşlanıyor yani. Evet.
Güzelce biz bunu imha ediyoruz şeyden. Arka tarafta güzelce dinlendiriyoruz.
Eziyorsunuz.
Evet.
Ezdikten sonra sos olarak ne kullanıyorsunuz ustam?
Sosluyoruz. Sos olarak da e, Gaziantep'ten özel getirdim acı biber veya tatlı.
Sır değilse. Of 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 of.
İç, içine güzelce tereyağı.
Of.
Güzelce haşlı kavuruyorum.
Evet.
Sunuyoruz.
Vallahi mükemmel. Bunu getirdim. Takipçilerimiz gördüler. Bunu şöyle bir de dürüm gibi saralım mı? Görsünler.
Tabi sar, saralım.
Nasıl olduğunu. Buyurun. Buyurun. Bir saralım. Çünkü dürüm yapmak meziyet ister. Herkese e, öyle e, herkesin başaracağı bir şey değil. Çok güzel. Bakın hijyen açısından eldivenleri getirdi.
Şöyle acı biberlerimizi, közlenmiş biberlerimizi böyle başını koparıyoruz efendim.
Evet. Onları da arasına koyuyoruz değil mi?
Tabi lezzet daha güzel lezzet olsun diye.
Of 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 of.
Şöyle susamlı ekmeğimiz de içinde.
Harika. Ee, evet, bunu böyle kıvırıyoruz.
Şöyle ikiye katlıyoruz efendim bunu. Evet.
Harika.
Sonra kağıtta da şöyle sarıyoruz alttan dökülmesin diye.
Harika. Sarıyoruz. Vallahi ne diyeyim, söyleyecek laf bulamıyorum. Elinize kolunuza sağlık. Aslında bu başlı başına bir sanat.
Tabii ki. Şimdi dürümümüz hazır.
Tebrik ederim. Evet, elime aldım. Şimdi tadına bakayım. Takipçilerimiz bir... Ben konuşmayacağım. Çünkü konuşmaya gerek yok. Böyle bir lezzet olamaz. Sizi tebrik ediyorum.
Afiyet olsun efendim.
Elinize kolunuza sağlık. Yeri bir tarif edelim mi? Kestel'e gelecekler.
Kestel'e gelecekler.
Evet.
Ee, iki M Migros var Kestel'de.
Tamam, tamam.
Hemen iki M Migros'un yanı.
Ne sokağın adı neydi?
Ee, İsa Güçürme Caddesi.
Evet, caddeye gelin. Ustam telefonu var mı? Paylaşalım mı? E bir söyle telefonu yavaş yavaş.
Paylaşabiliriz efendim. beş yüz elli iki iki yüz altı yirmi yirmi yedi.
Evet, evet. Adınız ne?
Mustafa.
Mustafa Usta'yı bulun. Vallahi bu lezzet kaçmaz. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Ne diyeyim? Mükemmel. Elinize kolunuza sağlık.
Evet, çıkın çıkın gelin.
He, peki.
Bekliyoruz.
Yemeğe devam. Haydi bakalım. Buraya geldiğiniz zaman çay ikram. Ee, Seylan çayı, yani kaçak çay. Çünkü Antep deyince, Urfa deyince, Diyarbakır deyince bunlar Bu çayları tüketmekteler. Yani Antep deyip de eğer bir şey eksik olursa bence eksik e, o tamam değildir. Burada her şey tamam. E, ikramlar var. Turşumuz, onun yanında közlenmiş biber de ikram oldu. Allah razı olsun. Var olsunlar. Söyleyecek söz bulamıyorum vallahi. Yemeğe devam. Harika. Yola devam. Sizi buraya gelmenizi tavsiye ederim. Değerli takipçilerim, şu anda Alanya Mahmutlar'da İnci Künefe'deyiz. Künefe denince akla tabii ki Hatay gelir ama Anteplilerin de kendine göre geliştirmiş olduğu ayrı bir lezzet var. Ustam burada, ustamı hemen dönüyoruz ve tanıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk ustam.
Ee, biliyoruz yine e, künefe deyince akla ilk gelen memleketimiz, şehrimiz, güzel güzel Hatay'ımızdı.
Eksik olmayın, var olun. He. Hatay.
Ama bizim de Antepli olarak e, biraz daha renk verip ve bunu daha da lezzetli hale nasıl getirir diye getiririz diyerekten örneğin atayım.
Evet. İşte fıstık mesela, Antep fıstığı o olmadan.
Mesela biz de e, buna fıstığı ilave ediyoruz, kaymağı ilave ediyoruz ve kaymaklı fıstıklı bize Antep'e özgü e, künefe çeşitlerimiz.
Evet. Evet.
Bol fıstıklı.
Kendinize göre değil mi?
Kendimize göre tabii ki Antep yöresine.
Peki hasır dediniz. Bu hasır neyi?
E, Antep'te mesela en çok e, giden ürünümüz hasırdır.
Hasır.
Evet, hasır, hasır.
Bunu nasıl yapıyorsunuz bunu?
E, onun kadayıfı düz e, kadayıf, kırmadan, şey etmeden e, hat, döşedim, hazırladım.
Evet.
Ondan sonra fıstığını atıyoruz.
İşte bu.
Evet.
İşte bu.
E, kaymağı.
Koyuyoruz.
Evet. Tekrardan fıstığını bol bol atıyoruz.
Eline sağlık. Maşallah.
Özel Antep usulü.
Harika. Antep usulü. Öf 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 öf.
Evet.
Antep'e gittiğiniz zaman ya da buraya geldiğiniz zaman inci e, künefeyi buluyorsunuz değerli ustamı.
Şu ürünümüzde e, kadayıf oranı çok düşük. E, sadece fıstık ve kaymağın lezzetini alacaksınız.
Onun ağırlıklı değil mi?
Evet, evet.
Of of of. Buraya muhakkak gelin.
Basılı şekli çok e, önemlidir.
Evet, o çok önemli.
Çok dikkatlidir.
Tabii pişirmek de önemli bir o kadar.
Ayrı tabii pişirmek ayrı bir meziyettir, ayrı bir iştir.
Evet.
Künefemiz hazır ve ocağa geçiyoruz.
Atacağız, pişecek.
Evet.
Biz o zaman yerimize geçelim. Siz onu atın. Ee,
Ve
çalıştırdık ocağımızı.
özellikle biraz kısık ateşte olacak.
Kısık olacak değil mi?
Evet.
Evet.
Ayarlıyoruz şeyimizi.
Şimdi e, bir de bir özelliği ustalarımızdan duyduğumuz, çevirerek pişireceğiz ki kenarlarını devamlı her taraf aynı şekilde pişsin.
Evet.
Doğru mudur ustam?
Doğrudur. Çevirecek, çevirerek sürekli ayrı bir renk alacak.
Evet.
Maşallah. Vallahi ben sabırsızlandım. Şimdi geçeyim yerime, bu lezzeti takipçilerimle paylaşalım. Evet, size kolay gelsin.
Sağ olun. Künefemizin şu anda altı pişti ve çevirme aşamasındayız. Ve hemen e, çeviriyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak.
Oradaki görüntü de önemli, değil mi ustam?
Evet.
Evet.
Ve şu anda
Vallahi mükemmel bir koku. Evet, hangi aşamadayız ustam şimdi?
final. Final.
Final.
Evet.
Evet, bekliyoruz heyecanla.
Meşhur Antep usulü hazırımız, e, hasırımız hazır.
Evet. Vallahi hasırı hiç de duymamıştım. İlk defa e, göreceğim. İlk defa tadına bakacağım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Afiyetle yiyeceksiniz artık.
Yiyeceğiz. Elinize kolunuza sağlık. Merakla bekledik. Şimdi yerimize oturalım. Bunun bir tadına bakalım. Takipçilerimize anlatalım. Ee, tebrik ediyorum sizi. Elinizde altın bir bilezik var.
Sağ olun abi.
Efendime söyleyeyim. Ustalık öyle basit bir şey değil. Bakın ne kadar zamandır uğraştınız. Ortaya böyle bir lezzet, bir koku çıktı. Tadına da bakacağız. Elinize sağlık. Geçelim yerimize. Haydi bakalım. Evet. Şimdi bu kadar eziyet, bu kadar meziyet, bu kadar çabadan sonra ortaya güzel kokan bir sunum geldi. Şöyle çatalla iyice. Evet. Hasır, Antep usulü hasır künefe. Tadına bir bakayım. Gerçekten bizim bildiklerimize benzemiyor. Farklı tadı, lezzeti. Hele içindeki fıstıklar, tereyağı anlatılmaz. Vallahi ustam söyleyecek bir şey bulamıyorum. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Biz bunu yiyeceğiz. Ondan sonra da devamlı geleceğiz. Herkes de gelsin. Hmm.
Hasır fıstıklı künefe için Antep'e gitmeye gerek yok.
Çok ayrı bir şey.
Biz Antep'i Alanya'ya getirdik.
Hı hı, hı hı. Burayı bir tarif edelim.
Ee, burası Mahmutlar Belediye ışıklarında Saat Kulesi'nin e, dönünce ilk sağda Vakıfbank'ın arka tarafında.
Evet. Ama şey var. Konum da var zaten.
Konum da var, evet.
İnci e, yazdı mı konum buraya kadar bizi getirdi.
E, İnci Künefe yazınca konum sizi doğru bize getirir.
Evet. Gelsinler. Gelsinler bu lezzeti burada yerinde tatsınlar. Vallahi duramıyorum ben. Harika.
Evet.
Çıtır çıtır harika olmuş. Evet. on üzerinden on veriyorum. Eline koluna sağlık. Her iyi ki varsınız.
Afiyet olsun abi.
Hep siz olun, biz de hep gelelim. Yemeğe devam. Haydi bakalım.